İmam Rabbani Hazretleri La yekünenne veledil erşed mağruran mesruran bihadi deniyetil mevzuha, e, sahibi olan Allah bu dünyayı sevmediyse sen çok mesrur olma. Hemen eve gideceğim. Hemen internet açacağım. Hemen telefonlar işte film, oyun oyun oynayacağım. Ya bir hafta canımız çıktı. Şu oyunu özlemiştim falan. Bakıyorum tak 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 oyun oynuyor. Telefon kafası hep orada. Beyni orada. Ne ana takıyor, ne baba takıyor. Yemek falan. Al oğlum gel yemeğe otur. Yemeğin kenarına bile öyle telefona bakıyor. Ben evden çocuklardan biliyorum yani o mevzuları. <laughs> Tamam. Evet. Onun için vela yudayyi'anne bidaatil ikbali ale ila cenab-ı kutsil hakkı sultanuhu, saltanatı celli olan Allahu Teala'ya yönelmek ki böyle büyük bir nimeti zayi etme evladım diyor. Bu dünyada bu işler iş görüyor. İş yok. Yanbaki tefekkürü bir düşünmen gerekmez mi evladım? Ey şeyin tefekkür düşünmek lazımdır diyor. Hiç muhatap almadı. Ben bazen ağzından size konuşurken konuşuyor gibi İmam Rabbani Hazretleri sen konuşmuş gibi oluyor ama değil. Şu ana kadar İmam Rabbani Hazretleri bütün ifadelerin tamamında gayb sigası kullandı. Gayb sigası ne? Vela yudayyi'anne zayi etmesin. Tamam mı? Emri gayb. Velayet nehi gayb. Zayi etmesin. Nehi gayb sigası kullandı. İzah etmesin. El ikbale yönelmek. İkbal yönelmek demek. Duyuyor musunuz? Ne ila nereye yönelmek? İlâ Cenab-ı Kutsil Hakkı Celle Sultanı. Saltanat Celle olan Allah-u Teala'ne murakaba hali olmak. Her daim Mevla ile baş başa olduğunu düşünmek, böyle büyük bir devleti düşünmek, bunu zayi etmemek lazım buyurdu. Ya tefekkür eyyü şeyin yuba'u. E ne şey satın aldı bugün? Bir bak bakalım. Sabah kalktın. Sabahtan akşama kadar hele bir medresenin içindeysen veyahut da bu işleri şu şuurlanmışsın, sohbet dinlemişsin, vaazını dinle, bu kadar imkanların içinde ne satın aldın bak bakalım. Neyi satın aldın, neyi sattın? Ahireti mi sattın, ahiret satın mı aldın kar olarak? Bir amellerine bak. Herkes kuşluk kılarken sen nerede arazi oldun? Herkes işrak kılarken sen nereye arazi oldun? Nereden kaçıyordun? Herkes farz namazında durmuş sabah namazına. Sen tuvalet, banyo sağda solda nerelerde uyumaya çalışıyordun, uyumaya çalışıyordun? Zararda mısın, kârda mısın? Bir bak bak. Değil mi?